Belki evet Meryem için çok e, tırnak için normalleşmiş bir şey bu şiddet. Belki Meryem çok kırılgan kimine göre ama hayır, yani bu korumak istediği bir şey var Meryem'in de. Bizim de korumak istediğimiz bir şey var. Ve gerçekten ne yazık ki o e, hayatlarımız. Şiddete maruz bırakılanın haysiyetine sahip çıkarak biraz. Biraz değil yani tamamen. Ee, onu ajite etmeden. Çünkü Meryem de aslında size anlatmasının sebebi şey gibi kodladık hep yani. O hikayeyi sizden geri alacağım. Çünkü beni gerçekten bu noktaya geldim bu şiddetler yüzünden o hikayeyi geri alacağım. Size aslında sizden bir şey geri almak için anlatıyor. Tabii bugün şey de enteresandı yani baktığım herkes kadındı. Genelde oyunlarda yani oyun çok dağınık görünüyor ama çok net bir rejisi var yani. Buraya baktıysam mesela atıyorum bir şey konuşurken hep oraya bakıyorum ben. Dolayısıyla hep oralarda bir kadın seçiyorum. Hep kadının gözünün gücüyle devam edebiliyorum oynamaya.
Benim yaptığım iş, yani mizah, karikatür hiç hiçbir zaman makbul bir sanat olmamış. Hiçbir zaman. Ne akademide ne de iktidarın gözünde. Çünkü zaten amaç iktidar olanı alaşağı etmek aslında biraz komikle. Ya bu tabii ki cinsiyet, e, işte Antik Yunan'dan Orta Çağ'a bir sınıf değiştirmiş. Eskiden egemenlerin zayıf insanlarla, güçsüz insanlarla dalga geçtiği trajedi eserlerinden Orta Çağ'da işte ruhban sınıfına, e, rahiplere, dönemin egemenlerine karşı Or- Orta Çağ Avrupa'sının en yoksul insanlarının kullandığı bir şey mizah. Bizim aslında Türkiye'de de özellikle son on on beş yılda bence cinsiyet değiştirdi, el değiştirdi. Erkeklerin ürettiği bir komik alanından, erkeklerin ürettiği bir güldürü alanından kadınların artık sahnelerde, stand-up'larda ya da dergilerde ya da kendi sosyal medya sayfalarında e, ürettikleri bir şeye dönüştü ve gerçekten e, tam anlamıyla bir öz savunma olduğunu düşünüyorum. Kişi ilk önce kendisi için çiziyor, sonra da aslında bu hepimizi güçlendiren bir şeye dönüşüyor.
Şimdi bir kere her şeyden önce bir soykırım coğrafyasında yaşıyoruz. Yani e, gerek soykırım suçunun işlendiği coğrafyalarda, savaş suçunun işlendiği coğrafyalarda en büyük yıkımları kadınlar, çocuklar ve L G B T artılar görüyor. Bu son derece açık. Ve e, öyle bir devlet kurulmuş ki gerçeğin konuşulmasının yasaklandığı ve uygulanan soykırım suçu üzerinden bu zihniyeti, bu soykırımı gerçekleştiren zihniyet üzerinden kurulmuş bir devletten söz ediyoruz. Her türlü farklı düşüncenin yasak olduğu bir yer burası. Ve Kemalistler ve İslamcılar, çünkü her ikisi de son derece erkek egemen bir bakış açısına sahipler. Yani bütün tek tanrı dinler çok erkek egemen zaten ama bizimki reform da kabul etmediği için hiçbir şekilde değişime açık değil. Bu iki anlayışın arasında sıkışmış bir toplumuz biz. Kemalistler ve İslamcılar arasında sıkışmış. Bunun en büyük sıkıntısında tabii ki kadınlar ve L G B T artılar yaşıyor.
Şimdi biz e, bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana gözaltında cinsel taciz ve tecavüze karşı hukuki yardım veren bir e, ofiste çalışıyoruz. Bu ofisi oluşturduk. E, ilk kez yani bu coğrafyada, Türkiye'de de Kürdistan'da da kadınlar gözaltına alındıklarında çok yoğun işkencelere maruz kalıyorlar. Bunlardan en çok etkileyici olanı cinsel işkence. Ama bu örneğin doksanlara kadar hiç konuşulmuyordu. Biz mesela hala bizimle konuşup seksen darbesi döneminde gözaltında tecavüze uğrayıp bunu hala anlatmamış kadınlarla karşılaşıyoruz. İlk doksan iki yılıydı, çok iyi hatırlıyorum. Ee, biz e, bir operasyon olmuştu e, Kürt hareketine yönelik. Çok sayıda insan, seksen kişi gözaltına alındı ve bunun çok büyük bir bölümü de kadındı. Aileler derneğe geldiler ve bütün kadınların kilotları ortasından delinerek ailelere teslim edilmişti. Tabii aileler bize bunları getirdiler, böyle birçok kilot serildi ortalığa, hepsi delinmiş. Ee, işte bunun anlamının ne olduğunu tabii ki herkes anladı ve bunun için ne yapabiliriz? Çok sinirlenmiş tabii ki aileler. Biz böyle yavaş yavaş cinsel işkence neden konuşulmuyor? Yani bu çok yaşanıyor, çok etkiliyor kadınları ama açıklanmıyor. Ben bin dokuz yüz doksan beş yılında yazdığım bir yazı nedeniyle cezaevine girdim. Ee, Kürt kadınlarla kaldım. Bayağı çok kalabalık bir koğuştu Bayrampaşa cezaevinde, daha hücre sistemine geçilmemiş. Avukatlığını yaptım kadınlardan biri böyle volta atarken geldi yanıma, dedi ki bana yapılanları biliyorsun değil mi dedi. Gözaltında değil mi dedim, işkence biliyor, suç duyurusu yaptık dedim. Tecavüzü de biliyor musun dedi ve birdenbire fenalık geçirdi ve bayıldı. Bayağı uzun bir süre onunla hepimiz ilgilendik. Sinir krizi geçirdi. Onu revire gönderdi arkadaşlar ve ben dedim ki arkadaşlar bir kere doksanlarda herkes, hani şimdi çıplak arama yeni çıkmış gibi konuşuluyor ya, doksanlarda herkes çırılçıplak sorgulanıyordu. Ayrımsız kadın ve erkek herkes çırılçıplak sorgulanıyordu. Ve bunu biz aramızda konuşmaya başladık. Birçok kadın, bir kere istisnasız herkes cinsel tacize uğramıştı. Çünkü çırılçıplak sorgulanıyorlar. Bazıları anlattılar ama bazıları ben kendime bile anlatmıyorum, kendimle bile bunu konuşmuyorum deyip anlatmadılar. Sonra cezaevinden çıktıktan sonra ben o zamanlar Jutta Hermans diye bir avukat arkadaş vardı, Alman feminist ee, ve Türkiye ve Kürdistan'da çok sayıda avukat öldürülüyordu. Bu olayları araştırmak üzere gelmişti. Ben ona söyledim. Yani bu konuda biz bir şey yapmalıyız. Çünkü kadınlar bundan çok etkileniyorlar doğal olarak ve bunu anlatamıyorlar. Ve bu cezasız kalan bir suç.
Dedi ki böyle bir çalışma yapabiliriz isterseniz ve biz böyle başladık. Dedik ki önce hak arama bilinci gelişmiş olan kadınlar kimlerdir? İşte sosyalist kadınlardır, Kürt kadınlardır. Önce siyasi nedenle cezaevinde olan kadınlarla başlayalım dedik. Ve o zamanlar benim dönemimde olan arkadaşlar bilirler. Genel olarak örgütlerin temsilcileri erkektir hep ve e, önce temsilciyle konuşulur ne yapmak istiyoruz diye. Bazı sol gruplar geldiler, dediler ki bu çok burjuva bir yaklaşım. Biz devrimciyiz. Yani işkence görürüz, cinsel işkence neymiş? Yani biz bunu kabul etmiyoruz, çok burjuva bir yaklaşım dediler. E, tabii ki biz bekliyorduk aslında böyle karşı çıkışları ama böyle yavaş yavaş konuşulmaya başlandı. O zamanlar tabii ki biz insan hakları savunucuları olarak Kürdistan'a çok gidiyorduk ve o kadar savaş suçu işleniyordu ve biz bunları hepsini o kadar çok gördük ki her köye gittiğimizde, her operasyondan sonra ya da köy yakmadan sonra kadınlar bize şöyle derlerdi: askerler bize çok kötü şeyler yapıyor. Anlatmak ister misiniz dediğimizde yok, işte kocalarımız, eşlerimiz yok. Hep bir erkek gerekçe gösterilerek konuşmazlardı ama biz onu anlardık tabii ki ne olduğunu. E, Med T V vardı o zamanlar. E, Med T V'de birkaç kere bizimle program yapmak istediler. Çünkü biz esas olarak tabii ki bölgeden çok başvuru geleceğini düşünerek de başlamıştık bu şeye. Çünkü biz, büyük bir savaş da var. Med T V'de birkaç program yaptıktan sonra hani bize başvurabilirsiniz, suç duyurusu yapabiliriz, sizi dinleyebiliriz, konuşmak isterseniz e, psikolojik destek verebiliriz diye böyle birkaç programdan sonra başvurular gelmeye başladı. Sonra zaman içinde tabii ki kadın hareketi son derece giderek güçlendi ve cinsel işkence konusu çok önem kazandı. Şimdi biz başladığımız yıllarda Türk Ceza Kanunu'nda kadın yoktu. Örneğin sadece e, tecavüz suçu, o da tanımı yoktu. Tecavüz sadece böyle tanımlanıyordu Yargıtay kararlarıyla. Mesela cinsel taciz diye bir suç tanımı yoktu. Örneğin bekaret kontrolü fütursuzca sadece işkence olsun diye uygulanıyordu. Bizim Mardin'de altı çocuklu bir kadın müvekkilimize sırf işkence olsun diye bekaret kontrolü uygulandı. Eva Juhnke isimli bir Alman kadın gerilla vardı. Eva Juhnke evlenip boşanmış, gözaltına alındığında da kendisine yine bekaret kontrolü uygulanmış. Evli oldu, boşandığı kimliğinde yazılı olduğu halde ve bunun belgesini de düzenlemişler. Şöyle ki, diyor ki belgede, aynen böyle yazmışlar. İtiraz etmesi üzerine yere yatırıldı, kolları ve bacaklarından tutuldu ve işte bilmem kim hekim de bekaret kontrolü uyguladı diye. Bunu böyle düzenlemişler. O zaman devlet güvenlik mahkemeleri vardı. Biz bunu hakime söyledik, dedik ki bu suç. Siz bunu nasıl görmüyorsunuz?
Bizi dışarı çıkarttılar, ara karar verdiler. Şöyle bir karar yazdılar aynen. Kadın teröristler yakalandıklarında devlet güçlerimizi suçlamak adına böyle yalanlar söyleyebiliyorlar. O nedenle uygulama geçerlidir. Aynen böyle bir ara karar verdi. Yine en önemli sorunlardan biri şu, bu hala devam ediyor. Türkiye'de işkence ve cinsel işkencenin belgelenmesinde sadece resmi bilirkişilik kurumu olan adli tıp raporları delil kabul ediliyor. Oysa adli tıp bir devlet kuruluşu. Siyasi iradeye tamamen bağlı ve hiçbir zaman e, gerçek anlamda e, işkenceyi belgeleyen raporlar vermiyor. Oysa ki biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Mardin'de Musa Çitil'in komutan Suru Cizre'yi yıkan komutan Musa Çitil'in e, komutanı olduğu bölgede çok sayıda kadına cinsel işkence uygulandı. Bunlardan biri Şükran Aydın'dı. Şükran Aydın davasında Türkiye mahkum oldu. Tecavüze maruz kalmıştı gözaltında ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, Türkiye'yi mahkum ederken gerekçeyi şu olarak yazdı. Bağımsız bir hekimden rapor alınmamış olması. Yani siz dedi resmi bilirkişiden sadece rapor alıyorsunuz, buna göre karar veriyorsunuz. Biz bütün dosyalara hala bu kararı sunarız. Yıllardır, doksanlardan beri bağımsız hekimden rapor alınmalı diye hala tabii ki bunu kabul etmezler. Bu gelişmeler işte e, kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair altmış iki seksen dört, bu hepimizin bildiği gibi yasa çıktı ve Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi imzalandı. Şimdi tabii bu sözleşmenin bizler açısından önemi şuydu. Aslında bizim coğrafyamızdan çıkan bir mücadelenin ürünü bu sözleşme. Ee, Diyarbakır'da kendisine sürekli şiddet uygulayan kocası tarafından annesi katledilen, kendisi de ağır yaralanan Nahide Opuz davasında Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne mahkum oldu. Gerekçe Nahide Opuz'un aile içi şiddete karşı korunmamış olmasıydı Türkiye tarafından. Bine yakın e, müvekkilimiz oldu doksan yedi yılından bu yana. E, en çarpıcı olanlarından biri şuydu. Silopi Jandarma Karakolu'nda altmış altı gün boyunca aralıksız her gün cinsel saldırıya maruz kalmış. Ve e, tabii ki ben hemen dedim seni hastaneye sevk edelim, suç duyurusu yapalım. E, dedi ki biraz beklemek istiyorum. Bir buçuk ay sonra tahliye oldu. Hiç imzalamamış hiçbir ifadeyi ya da kendi suçlarını bildikleri için de tahliye etmiş olabilirler, bilemiyorum. Bir gün beni aradı, dedi ki biliyorum dedi sen bana çok kızacaksın ama ben suç duyurusu yapmayacağım dedi. Neden dedim? Çünkü dedi babamı üzmek istemiyorum.
Babam bunu kaldıramaz, eşime anlatamam. Yani hep yine kendi hayatımızdaki e, erkekler nedeniyle, işte bize dayatılan bu anlayış nedeniyle böyle yapıyoruz. Birçok kadın da bu nedenle işte konuşmuyor. Şimdi cezaevlerinde kadına yönelik şiddet çok yoğun. Hem gözaltında hem cezaevlerinde. Kadınlar açısından bu izolasyon tipi cezaevlerinde kamera sistemi çok etkileyici. Çünkü kadınlar hep diyorlar ki ya ben banyoya giderken, tuvalete giderken bile gözlendiğimi hissediyorum. Bu taciz ve her gün bunu yaşıyor kadınlar. En görünür yerlere kameralar yerleştirilmiş ve her anları izleniyor. Bu kadınlardan biri Garibe Gezer'di, biliyorsunuzdur birçoğunuz ismini. Garibe Gezer geçtiğimiz yılın <clears throat> on Aralık İnsan Hakları Haftası'nın ilk gününde yaşamını yitirdiğini öğrendik. Ben Garibe ile daha önce <clears throat> bizim müvekkilimizdi. Cezaevinde görüştüğümde de e, cezaevinden çıktıktan sonra yanımda Jiyan'la birlikte gitmiştik. Jiyan Tosun'la dedim ki bu deli bir kız. Çok deli bir kız. Yani çünkü her şeye itiraz ediyor dayatılan, her haksızlığa. Benim yanımda bile gardiyanla kavga etti, siz bunu yanlış yap, şunu yapmıyorsunuz. Çok her şeye itiraz ediyor. Ve e, göz, cezaevinde cinsel işkenceye maruz kalmış. Bunu her aşamada dile getirdi. Suç duyurusunda bulunduk. Neyse bu devam ederken işte Garibe yaşamını yitirdi. Görüntüleri biz bugüne kadar ailesini üzmemek adına yayınlamamıştık. Ailesinden izin alarak iki gün önce görüntüleri yayınladık. Nasıl yerlerde sürüklendiği, süngerli odaya nasıl, süngerli oda denilen izolasyonun üstü izolasyon bir sistem var. Tamamen ses geçirmez yerlere koyuyorlar insanları. Yani e, kendinden vazgeç. Sanki bu amaçlanıyor yani. Onun gibi birçok kadın ve e, ayrıca trans kadınlar, kadınlardan da daha ağır sorunlar yaşıyorlar cezaevinde. Biz kendimiz e, bize dayatılan bu sisteme ne kadar benziyoruz? Çok benziyoruz aslında. Kendi kurduğumuz örgütler maalesef devlete benziyor. Ve çalıştığımız her kurumda, kadın kurumları tabii ki daha farklı ya da L G B T artı kurumlar daha farklı ama karma kurumlarda bunu o kadar çok yaşıyoruz ki ne kadar çok devlete benziyor, ne kadar erkek egemen ve ne kadar militer yapılar kuruyoruz aslında hepimiz. E, bu nedenle kadınların e, mücadelesi çok daha zor oluyor. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, maalesef ki bir hukuk devleti değil. Yazılı hukukunda bazı önemli değişiklikler yapmış, uluslararası birçok sözleşmeyi imzalamış ama bunların hepsini ihlal ediyor. Yani tabii ki işimiz çok zor. <laughs> Yani e, çok acayip bir coğrafyada yaşıyoruz gerçekten. Yani e, iktidarın ve muhalefetin aynı kaynaktan beslendiği, aynı resmi ideolojiden beslendiği bir coğrafya burası.
Ee, ne yazık ki çok fark yok birbirlerinden. Yani bu temel konulara bakışta çok fark yok. O nedenle de çok zor bir mücadele veriyoruz. Ben hep yüzde on beşiz diye düşünüyorum. Umarım daha fazlayızdır ama bunun içinde de en büyük yeri biatsız mücadele veren Kadın Kurtuluş Hareketi, L G B T artı Hareketi ve Kürt Hareketi. Gerçekten biatsız bir mücadele yürütüyorlar. Onların yüzü suyu hürmetine yine bir takım mücadeleler devam ediyorsa böyle.